Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde kesirler konusuyla ilgili kesirler kavramı, kesiri modellerle gösterme, kesirlerin okunuşu ve yazılışı, bütün yarım çeyrek kesire, kesirleri sayı doğrusunda gösterme konularını ele alacağız sevgili öğrenciler. Dersimize geçmeden önce izlediğiniz videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi dersimize geçebiliriz sevgili öğrenciler. Bütün parçalanmamış, eksiksiz olan her şeye biz bütün diyoruz sevgili öğrenciler. Kesir ise bütün eş parçalarından her birine kesir denir sevgili öğrenciler. Kesir sayısı nedir peki? Eş parçalara bölünmüş bir bütünün bir veya birkaç parçasına bu bütünün kesri, bu parçaları gösteren sayılara ise kesir sayıları diyoruz sevgili öğrenciler. Evet. 1 bölü 4 kesirinde görmüş olduğunuz gibi sevgili öğrenciler, üstteki bir sayısı payı gösterir. Payın anlamı şudur. Bir bütünden kaç eş parça alındığını gösterir. Görmüş olduğunuz gibi sağ tarafta bir şekli kesri modelle gösterdik. Bir bütünü 4 eş parçaya ayırdık. Bir parçasını taradık. Taradığımız kısım, boyadığımız kısım payı gösterir. 1 bölü 4 kesirin ortadaki çizgi kesir çizgisi, alttaki sayı ise paydadır sevgili öğrenciler. Payda ne demektir? Bütünün kaç eş parçaya bölündüğünü gösterir. Görmüş olduğunuz gibi modelde şekille gösterirken bir bütün aldık, 4 eşit parçaya böldük. Neden? Çünkü payda da 4 vardır. Birim kesir ise sevgili öğrenciler, payı 1 olan kesirlerdir her zaman. Payı 1 olan kesirlere birim kesir diyoruz sevgili öğrenciler. Peki kesirleri nasıl okuruz sevgili öğrenciler? Kesirleri okurken yukarıdan aşağıya, yani pay sonra, önce payı sonra paydayı söyleyerek okuduğumuz durumlar vardır. Bir de paydadan başlayıp okuduğumuz durumlar vardır. İki türlü de okuyabilirsiniz. Evet. Yukarıdan aşağı doğru okurken önce payı söylüyoruz. 3 bölü 5, 4 bölü 7. Diğer türlü aşağıdan yukarı dediğimiz paydadan başlayarak okuduğumuzda ise 5'te 3 ya da 7'de 4 diye okuyabilirsiniz. Kesir çeşitleri nedir peki sevgili öğrenciler? Kesirleri basit kesir, bileşik kesir ve tam sayılı kesirler olmak üzere 3'e ayırırız. Basit kesirler sevgili öğrenciler, görmüş olduğunuz kesirlerin hepsi basit kesirlerdir. Bunların ortak özelliği ise Hepsinin payı paydasından küçüktür. Payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesir diyoruz. Basit kesir bütünden küçüktür. Yani birden küçüktür. Bu demek oluyor ki basit kesirler 0 ile 1 arasında bir değeri vardır. Örneğin 9 bölü 15 basit kesiri küçüktür 1'den diyebiliriz. Basit kesirleri şekille gösterirken sevgili öğrenciler ne yapıyoruz? Öncelikle paydasına bakıyoruz. Bir bütünü payda da kaç yazıyor? 6. 6 eşit parçaya bölüyoruz. Payına bakıyoruz. 4. 4 tanesini boyuyoruz. Yine 5 bölü 9 basit kesrini şekille gösterirken bir bütün alıyoruz. Payda da 9 olduğu için 9 eş parçaya ayırıyoruz. Payında 5 olduğu için 5 parçasını boyuyoruz. Basit kesirleri sayı doğrusunda gösterirken sevgili öğrenciler, basit kesirler 0 ile 1 arasında olduğu için bir sayı doğrusu çizip 0 ve 1 arasını paydaya bakıyoruz. 9 eş parçaya ayırıyoruz. Sonra payında 5 olduğu için 5 adım ilerleyeceğiz. 1, 2, 3, 4 ve 5 adım ilerledik ve kesrimizin yerini bulduk sevgili öğrenciler. Bileşik kesre geçelim. Görmüş olduğunuz bütün kesir örnekleri bileşik kesirdir sevgili öğrenciler. Bileşik kesirlerin özellikleri ise payı paydasına eşit ya da payı paydasından büyük olan kesirlerdir. Payı paydasına eşit veya payı paydasından büyük olan kesirlere bileşik kesir diyoruz sevgili öğrenciler. Bileşik kesir bütüne eşittir veya bütünden büyüktür her zaman. Yani 1'e eşit veya 1'den büyüktür bileşik kesirler. 9 bölü 7 kesiri büyüktür 1'den diyebiliriz. 9 bölü 9 kesiri ise 1'e eşittir diyebiliriz. Bileşik kesirleri sevgili öğrenciler şekille gösterirken, modellerken öncelikle paydasına bakıyoruz. Aldığımız bütünü kaç eş parçaya ayıracağımıza bakıyoruz. Payda 6 olduğu için bütünü 6 eş parçaya ayırıyoruz. Ama payında 9 olduğu için boyalı alan yetersiz. İkinci bir şekil daha, bütün daha alıyoruz. Yine 6 parçaya ayırıp onun üstüne 3 parça daha eklediğimizde 9 ettiğini göreceksiniz. Oradan da 3 parça alıyoruz. Toplam 9 parçasını boyamış olduk. Yine bir bileşik kesrini şekille gösterirken 5 bölü 3 kesrini payda bir bütün alıyoruz. 3 eşit parçaya bölüyoruz.
Yetersiz kaldı gördüğünüz gibi birincisi. 5 tane boyalı olması gerekir. İkinci bütünü de yine 3 parçaya bölüp 2 tane de oradan boyuyoruz. Boyalı alan kaç oldu? 5. Evet. Bu ikisinin modelle gösterilişinde 5 bölü 3 bileşik kesrini modelle göstermiş olduk sevgili öğrenciler. Bileşik kesirler sayı doğrusunda gösterirken de her sayı arasını paydaya bakıyoruz. O kadar eşit parça ayırıyoruz. 7 bölü 5 kesrinde payda 5 olduğu için 0 ile 1 arasını 5 eş parçaya böldük. Daha sonra 1 ile 2 arasında 5 eş parçaya böldük. Sonra sevgili öğrenciler böldükten sonra paya bakıyoruz 7. 7 adım ilerlediğimizde bu bileşik kesirin yerini bulmuş oluyoruz. 5, 6 ve 7 adım ilerledik. 7 bölü 5 bileşik kesrini sayı doğrusunda göstermiş olduk sevgili öğrenciler. Şimdi tam sayılı kesirlere geçelim. Evet, vermiş olduğumuz bütün örneklerde tam sayılı kesir örnekleri göreceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi kesirlerin önünde bir sayma sayısı var ve daha sonra basit kesir vardır. Arkasından basit kesir gelmektedir. İşte bu tür kesirlere tam sayılı kesirler diyoruz. Tam sayılı kesirlerse bütünden büyüktür. Tam kısmından sonra yazılan kesir kısımları tam sayılı kesirlerde hep basit kesir olarak verilmesi gerekir. Bunu unutmayın. Tam sayılı kesirleri şekilde gösterilirken öncelikle tam kısmını tam olarak boyuyoruz. Sonra kaç tane tam varsa o kadar tam çiziyoruz. Yine aynı şekilde bir tane daha çizip paydasına bakıyoruz. Kaç eş parça ayıracağımızı oradan karar veriyoruz. Paydası 6 olduğu için modelimizi 6 eş parçaya bölüyoruz. Daha sonra payına bakıyoruz. İki parça da buradan taradıktan sonra şeklimizi göstermiş olduk. 2 tam 2 bölü 4 tam sayılı kesrini gösterirken de önce 2 tam çiziyoruz ve boyuyoruz. Sonra bir tane daha boyuyoruz. Sevgili öğrenciler, bu iki tamı gösterir. Bunu payda 4 olduğu için 4 eşit parçaya bölüyoruz. Paya bakıyoruz. 2 tanesini, iki parçasını tarıyoruz, boyuyoruz. Ve 2 tam 2 bölü 4 tam sayılı kesrini şekilde bu şekilde gösterebiliriz. Tam sayılı kesirler sayı doğrusunda gösterelim bu sefer sevgili öğrenciler. 2 tam 2 bölü 3 kesiri tam sayılı kesir olduğu için içinde bütün, bütün vardır.
Bu nedenle kesirimizde ne kadar bütün varsa o kadar sayı bölünmeden alınır. Sonraki sayılar da payda miktarınca eş parçalara ayrılır. Şimdi önce 2 tam dediği için 2 tam çiziyoruz sayı doğrusunda 1, 2. Sonra 2'den sonra 3'e kadar da bir tane daha çiziyoruz. Paydası 3 olduğu için her sayı arasını 3 eşit parçaya böldük. Gördüğünüz gibi 2 ile 3 arasını 3 eşit parçaya böldük. Tam kısımları bölmenize gerek yoktur. Sonra pay 2 olduğu için sevgili öğrenciler 2 adım ilerliyoruz ve 2 tam 2 bölü 3 kesrinin yerini bulmuş olduk. Evet. Bir tane soruyla bu konuyu pekiştirelim isterseniz. B artı 5 bölü 18. Yandaki kesir bir basit kesir olduğuna göre B yerine yazabilecek en büyük sayı kaçtır diyor. Basit kesir olduğu için payı paydasından küçük olmalıdır sevgili öğrenciler. O yüzden en büyük yazabileceğimiz sayı 17'dir. Ama burada 5 değeri verildiği için B'nin değerini bulabilmek için 17'den 5'i çıkarıyoruz ve B'nin değerini 12 olarak bulabilirsiniz sevgili öğrenciler. Evet, bir bütünü eşit parçalara bölüp bu parçalardan birini veya birkaçını sayıyla göstermesine kesir sayısı diyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi bütün 4 eş parçaya bölünmüş bir parçası alınmıştır. Bir kesirde pay, payda ve kesir çizgisi bulunur. Bunu tekrar etmek için belirtiyorum burada sevgili öğrenciler. 3 bölü 7 kesirinde o 3 pay, ortadaki çizgi kesir çizgisi, alttaki paydadır. Evet, bir bütün iki eşit parçaya bölünmüş hale ve bir parçası alınmış. O zaman buna ne diyoruz sevgili öğrenciler? 1 bölü 2 kesri diyoruz. Üstteki pay kaç parçasının alındığını gösterir. Alttaki payda ise bütünün kaç eşit parçaya ayrıldığını gösterir. Gördüğünüz gibi bir pay, iki pay da ortadaki kesir çizgisidir. Evet, okunuşu ise 1 bölü 2 ya da 2'de 1 şeklinde de okuyabiliriz bu kesri sevgili öğrenciler. Pay kaç tanesinin alındığını gösterir. Payda ise kaç parçaya bölündüğünü gösterir. Bu konuyu tekrar ettikten sonra şimdi 3 bölü 6 kesrinin modelle gösterilişi yanında verdik. 4 bölü 12 kesrinin modelle şekille gösterilişini verdikten sonra 5 bölü 10 kesrinin şekille gösterilişini hemen yanında verdik. Şimdi 2 bölü 6 kesrinin modelle gösterilişini vereceğiz. Burada anlatmak istiyorum. Bir bütün almamız gerekir. Bu bütünü 6 eşit parçaya böleceğiz. 2 parçasını boyayacağız. Bakın gördüğünüz gibi 6 parçaya böldük. 2 parçasını taradık. Şimdi 6 bölü 4 kesrini, bileşik kesrini modelle gösterirken sevgili öğrenciler, bütün alacağız ve 4 parçaya ayıracağız. Ama 4 parça bu bütünde yeterli olmadığı için, çünkü payında 6 var. Bir tane daha aynısından çizip ondan da üstüne 2 tane daha boyadığımızda 6 parçasını boyamış olduk. Bu şekilde 6 bölü 4 kesrini, bileşik kesrini modelle göstermiş olduk. Görmüş olduğunuz 1 tam 2 bölü 6 tam sayılı kesrini şekille gösterirken bir bütün tam alıyoruz, hiç ayırmamıza gerek yok. Aynı bütünden bir tane daha alıyoruz, 6'ya bölüyoruz. Onun iki parçasını boyuyoruz. Ve bu şekilde 1 bölü 1 tam 2 bölü 6 tam sayılı kesirini de modelle bu şekilde gösterebiliriz. Evet. Şimdi 2 tam 1 bölü 4 kesrinin modelle gösterilişini görüyoruz. İsterseniz ben sayıyı gösterdikten sonra videoyu durdurup siz kendi çizimlerinizi yapabilirsiniz. Evet. 1 tam 3 bölü 4 kesrinin modelle gösterilişi, şekilde ifade edilişi bu şekilde bir bütün aldık. Sonra bir bütün daha aldık. Onu 4 parçaya ayırıp 3 parçasını boyadık sevgili öğrenciler. Evet. Görmüş olduğunuz gibi basit, bileşik ve tam sayılı kesirlerin modelle gösterilişini örneklerle pekiştirmiş olduk. Siz de değişik örnekler çizerek konuyu pekiştirebilirsiniz. Evet. Bütün, yarım, çeyrek konularıyla konumuza devam edelim isterseniz. Görmüş olduğunuz bütün cisimler bir bütün ifade etmektedir. Hiç parçalanmamıştır. Bunlara bütün diyoruz. Hiç tüm halinde olanlar bir bütünü ifade eder. Evet. Bir de kaç eş parçaya ayırıyor Elif? Bakın ortadan iki eşit parçaya ayırdığı için bu sefer bütünden ne elde ediyoruz? Bakalım. Her parça bütünün yarısı olmuştur. Artık iki eşit parçaya ayırdığımız için bir bütünde iki tane yarım vardır sevgili öğrenciler. Yarım kesri 1 bölü 2 olarak ifade edilebilir. Yarım kesri 1 bölü 2'dir. Bu ne demektir? Bir bütün alınmış, iki parçaya bölünmüş, bir parçası taranmış. Bir bütünde iki tane yarım vardır sevgili öğrenciler. 1 bölü 2 ya da 2'de 1 diye de okuyabiliriz. Evet. Bu bir yarım kesirdir. 1 bölü 2 Yani bu ne ifade eder? Bütün iki eşit parçaya bölündüğünü ve bir parçasının alındığını gösterir. 1 bölü 2 kesrini aynı zamanda yarımda diyoruz sevgili öğrenciler. Bir bütünde iki tane yarım vardır. İki tane yarım bir bütüne eşittir sevgili öğrenciler. Evet, Elif aldığı pideyi 4 eş parçaya ayırmak istiyor. Bakalım ne yapacağız? Sizce Elif pideyi kaç eş parçaya ayırmış? Bakın resme. Ne yapmış? Eşit bir şekilde pideyi 4 eş parçaya ayırdı. 4 eş parçaya ayırdığı için her parçanın değeri kesir olarak ifadesi 1 bölü 4 ya da 4'te 1'dir. Ve bu 4'te 1 de çeyrek kesrinin ifadesidir sevgili öğrenciler. Görmüş olduğunuz gibi bunun anlamı şudur. Bir bütün 4 eşit parçaya bölünmüş ve bir parçası alınmıştır. 1 bölü 4 ya da 4'te 1 diye okuruz. 1 bölü 4, 4'te 1 çeyrek kesrinin ifadesidir sevgili öğrenciler. 1 bölü 4 kesrine çeyrek diyoruz. Bir bütünde, evet, bir bütünde 4 çeyrek vardır. 2 tane çeyrek bir yarım eder sevgili öğrenciler. Gördüğünüz gibi yarımda 2 tane çeyrek vardır. 1 bölü 4 kesrin anlamı nedir? Bir bütün 4 eşit parçaya bölünmüş ve bir parçası alınmış demektir. 2 bölü 4 kesirin anlamı ise sevgili öğrenci, bir bütün 4 eşit parçaya bölünmüş, 2 parçası alınmış demektir. Evet. 3 bölü 4 kesirin anlamı ise bir bütün 4 eşit parçaya bölünmüş ve 3 parçası alınmış demektir. Bu da sevgili öğrenciler 4 bölü 4 ya da 4'te 4 kesiridir. Bir bütün 4 eşit parçaya bölünmüş, 4 parçası da alınmış demektir. Evet, bir bütünde sevgili öğrenciler 4 tane çeyrek vardır ya da 4 tane çeyrek bir bütün eder diyebilirsiniz. Evet. Aşağıdaki kesirleri her iki şekilde de okuyabiliriz sevgili öğrenciler. 1 bölü 4 kesrini 4'te 1 diye okuyabiliriz. 3 bölü 4 kesrini 4'te 3 diye de okuyabiliriz. 1 bölü 3 kesrini 3'te 1 diye de okuyabiliriz. 2 bölü 3 kesrini 3'te 2 diye de okuyabiliriz. 3 bölü 3 kesrini 3'te 3 diye okuyabiliriz. 2 bölü 4 kesrini 4'te 2 diye okuyabiliriz. 1 bölü 2 kesrini de 2'de 1 diye de okuyabilirsiniz.
Evet, modelle verilmiş kesirleri ifade ederken birinci kesir modelimizde bütün 6 parçaya bölünmüş 4'e boyanmıştır. Bunu kesir olarak ifade ettiğimizde 6'da 4 diyebilirsiniz. İkinci şeklimizde bütün 5'e bölünmüş 4'ü boyanmış. Bunu 5'te 4 diye ifade edebilirsiniz kesir olarak. Üçüncü şeklimizde bütün 4'e bölünmüş 3'ü boyanmış. Bunu 4'te 3 kesiri olarak ifade edebilirsiniz. Dördüncü şeklimiz bütün 8'e bölünmüş 3'ü boyanmış. Bunu da 8'de 3 kesir olarak ifade edebilirsiniz sevgili öğrenciler. Aşağıda modelle boyalı kısımları gösteren kesirleri inceleyelim demiş. Birinci şeklimiz bütünü ifade eden bir şekildir. İkincisi yarım ifade eder. 1/2 kesrini ifade etmiştir. Bütün 2'ye bölünmüş, 1 alınmış. Üçüncü şeklimiz çeyrek kesridir. 1/4 olarak yazılır. Bunun anlamı bütün 4'e bölünmüş, 1 alınmış demektir. Dördüncü şeklimiz bütün 4'e bölünmüş, 2'si alınmış, 2/4 kesridir. Beşinci kesrimiz şeklimiz ise bütün 4'e bölünmüş, 3 alınmış, 3/4 kesri şeklinde yazılabilir sevgili öğrenciler. Evet, şimdi kesirler sayı doğrusunda nasıl gösterilir? Hemen buna bakalım isterseniz. Evet, kesirler sayı doğrusunda gösterirken sevgili öğrenciler, bütünleri eşit parçaları sayı doğrusunda eşit parçaları bölmeye dikkat ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi 0 ile 1 arası bir bütün, 1 ile 2'ye kadar 2 bütün, 3'e kadar 3 bütün, 4'e kadar 4 bütün, 5'e kadar da 5 bütünü ifade ettiğini göreceksiniz. 0 ile 1 arasındaki büyüklük bir bütündür. Bu bütün eşit parçalara böldüğümüzde her parça bir kesir sayısını gösterir. Yani kesir sayılar sayı doğrusunda 0 ile 1 arasındadır. Hangi kesirler? Basit kesirler 0 ile 1 arasındadır her zaman sevgili öğrenciler. Şimdi bir bütün 4 eşit parçaya bölelim. 0 ile 1 arasını. Sonra bir 4 eşit parçaya böldüğümüze göre çeyrek kesrini gösterelim. 1/4 kesri 0 ile 1 arasında bir adım ilerliyoruz. 1/4 kesrinin yerini buluyoruz sevgili öğrenciler. Şimdi bir bütün 4 eşit parçaya böldük. İkinci iki parçası alınmış. 2 adım ilerlediğimizde 2/4 kesrinin yerini bulduk. Şimdi 3/4 kesrinin yerini sayı doğrusunda gösterirken 3 adım ilerliyoruz ve 3/4 kesrinin yerini bulmuş olduk sevgili öğrenciler. Peki birin üstüne geldiğimizde kaç adım ilerlemiş olduk? 4 adım ilerledik. 4/4 yani bir bütüne eşit kesirin yerini bulmuş olduk. Bu 4 eşit parça bir bütüne eşit olmuştur bu sayı doğrusunda.
Evet. 1 bölü 4 çeyrek kesrini gösterir. 2 bölü 4 yarım kesrini gösterir. 4 bölü 4 ise bir bütünü gösteren bir kesir ifadesidir sevgili öğrenciler. 0 ile 1 arasındaki büyüklük bir bütün demektir. Bu bütünü eşit parçalara böldüğümüzde her parça bir kesir sayısını gösterir sevgili öğrenciler. Şimdi bir bütün 4 eşit parçaya bölüyoruz. 0 ile 1 arasını. Burada 1 bölü 4 kesirinin yerisi sayı doğrusunda gösterdiğimizde anlamı şudur. Bu çeyrek kesirdir. Bir bütün 4 eşit parçaya bölünmüş, içinden bir eşit parçası alınmış demektir. Yarım kesrini gösterirken bir bütün 4 eşit parçaya bölünmüş, içinden 2 eşit parçası alınmış demektir. Bu da 2 bölü 4 kesrinin yerini gösterir. 3 bölü 4 kesrinin yerinde sevgili öğrenciler anlamı şudur. Bir bütün 4 eşit parçaya bölünmüş ve içinden 3 eşit parçası alınmış demektir. 4 bölü 4 bir bütüne eşittir. Bir bütün 4 eşit parçaya bölünmüş, 4 eşit parçası da alınmış demektir. Bu sayı doğrusundan bunu çıkarabilirsiniz. 4 bölü 7 kesrini sayı doğrusunda gösterirken ne yapıyoruz? Önce modelle gösterdiğinizde gördüğünüz gibi bütün alıyoruz. Modelde o bütünü 7 eşit parçaya bölüyoruz. 4 parçasını boyadık. Aynı şeklin altına bir sayı doğrusu çıkarıyoruz ve 0 ile 1 arasında sayı doğrusunu 0 ile 1 arasını paydası 7 olduğu için 7 eşit parçaya böldük. Sonra 4 adım ilerlediğimizde payı 4 olduğu için orada duruyoruz ve 4 bölü 7 kesirin sayı doğrusundaki yerini tespit ediyoruz. Evet, bugünkü dersimiz de bu kadar sevgili öğrenciler. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.